Arkadaşlar yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda bu formasyonlar çalıştığı takdirde bizi zor günler bekliyor senaryosu üzerine yoğunlaşmak istiyorum. Ne demek istiyorsunuz hocam? Bakın, öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki sabah çektiğim X U yüz videosunu lütfen izleyin arkadaşlar. Ve o videoyu izlemeden de bu videoyu izlemeyin. Çünkü X U yüz videosunda söylediklerim mutlaka hisselerle paralellik gösterecektir. Ya da hisseler hakkında söyleyeceğim şeyler mutlaka X U yüzle paralellik gösterecektir. Bu videoyu lütfen bu bağlamda izleyiniz arkadaşlar. Bu formasyonlar çalışırsa bizi zor günler bekliyor. Peki bu formasyonlar çalıştı, o düşüş hedeflerine gitti hisseler. Orada mı kalacaklar? Hayır arkadaşlar. Ben o hisselerin orada kalacaklarını düşünmüyorum. Tam aksine oralardan alım fırsatı vereceklerini düşünüyorum. Peki bu formasyonların çalışacağının garantisi var mı? Kesinlikle yok arkadaşlar. Grafiklerde hiçbir formasyonun çalışma garantisi yoktur. Ancak bunların bazıları çalışmaya başlamış olabilir. Bazıları henüz yola çıkmamış olabilir. Bunları hisse üzerlerinde tekrar tek tek de belirtmeye çalışacağım size. Bakın, bu formasyonlar çalışırsa borsada bizi zor günler bekliyor. Yayınımın birinci hissesi şişe. Şu gördüğünüz iki yıldan fazla süren bu regresyon trendimiz içerisindeki yükselişte şişe kendini bu regresyonun altına verdi. Doğru mu? Evet, altına vermiş. Peki şöyle yukarıdan aşağıya bir regresyon attığımızda bu regresyonun içinde miyiz? Yani hala düşende miyiz? Evet, hala düşendeyiz. Şu an ben günlük grafik üzerindeyim. Bakın bu regresyonu nasıl çiziyorum arkadaşlar. Şuraya tıkladığımda burada regresyon trendi yazıyor. Bunu şu düşüşün başlamadan önceki en üst noktasına koyuyorum ve tıklıyorum. Daha sonra son güne kadar, yani aşağısına kadar da uzatıyorum. Bir kez daha sol tıklayıp bıraktığımda bu şekilde bana bir regresyon trendi atmış oluyor. TradingView kendisi yapıyor bunu. Yani sitemizin bir hizmeti. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Buyurun. Ne görüyoruz? Hala düşüş trendindeyiz. Şimdi içerisindeki formasyonlara biraz daha yakından bakalım arzu ederseniz. Ben şöyle saatliğe almak istiyorum grafiğimizi. Buyurun, ne gibi bir oluşum var burada? Önce ona bakalım. Bakın şu bölgede zaten hissemiz ikili tepe yapmış ve ikili tepe hedefine doğru devam ediyor. Şu bölgede ise bir daha ikili tepe yapmak suretiyle aşağı düşüşünü başlatmış hissemiz. Peki kabul. Burada aynı zamanda bir omuz baş omuzumsu yapı var mı? Evet, o da var. Şu bölgeden çizecek olursam. Buyurun arkadaşlar. Peki buranın hedefi aşağı yukarı neresi olabilir? Kabaca belirtirsem eğer ve kırıldığı noktaya koyarsam hemen hemen buralara tekabül ediyor. Peki bu bölgede yukarı kalkış formasyonu mu yapmış, düşüş formasyonu mu? Gördüğünüz gibi herhangi bir yukarı gidiş formasyonu yok. Burada tekrar bir ikili tepe yapmış ve tekrar bir omuz baş omuza sarmış hissemiz. Şu bölgeyi aşağı yukarı kırılım noktası kabul edecek olursam hemen şu çubuğu kullanmak suretiyle işimi görmeye çalışayım. Buyurun. Bunu alıp ben bu bölgeye koyduğumda ne görüyoruz arkadaşlar? Bu düşüş regresyon trendimizin dibini görüyoruz. Orası da aşağı yukarı kırk üçler.
kırk üç yetmişlere tekabül ediyor. Bundan sonra anlatacağım tüm hisseler için de şu söyleyeceğim geçerli ki buraya vardıktan sonra arkadaşlar, bakın tekrar söylüyorum, varacağımızın garantisi yok. Ama oldu ki buraya kadar düşerse bu hissemiz, burada dönüş formasyonu arayacağız. Peki bu dönüş formasyonlarını gördükten sonra hissemizde artık ben şahsen alıma geçmeyi düşünebilirim örneğin. Siz de lütfen aldığınız eğitimler kapsamında tabii ki kendi kararlarınızı kendiniz veriniz. Peki hocam, şu yukarıda görmüş olduğumuz ikili tepemizin hedefi aşağı yukarı neresi dersek, aşağı yukarı diyorum arkadaşlar, net bir hedef çizmek mümkün değildir. Buyurun, o da kırk üç elliler civarına tekabül ettiğini gösteriyor bize. Dolayısıyla bu civarlarda bir dönüş formasyonları gözlememiz gerekiyor şişe hissesinde diyorum ve bir diğer hisseme geçiyorum. Videomun adında ne belirtiyorum ben? Bu formasyonlar çalışırsa, yani şişede az çok çalışmaya başladığını gördünüz. Sahol'de ise henüz çalıştığına dair bir emare yok arkadaşlar. Şurada bir ikili tepemiz var gördüğünüz gibi ve büyük versiyonda da bir omuz baş omuz görüntüsü var mı? Var. Şu an korkulacak safhada mıyız? Hayır, henüz korkulacak safhada değiliz. Buradaki boyun kırılımının gerçekleşmesi gerekiyor. Boyun kırılımından sonra yavaş yavaş korkmamız gereken bir yapıya dönüşecektir burası. Aşağı yukarı ben hedefini çizecek olursam, buyurun bu şekilde bir maviye, bu mavi ne derseniz burası iki yüz günlük arkadaşlar. Aynı zamanda şu bölgemizin dibi oluyor. Yani şunu lütfen hayal eder misiniz? Bakın tekrar söylüyorum. Bu formasyonların çalışma garantisi yoktur. Yarın bunu buradan alıp yukarıda verebilir. Ben onu bilemem. Zaten hiçbir grafikçi yarın ne olduğuna dair size garanti veremez. Ben görünen köyü anlatmak istiyorum size ama sola döneriz, o köye gitmeyiz. O başka mesele. Peki buraya düştüğümüzde buyurun arkadaşlar, çok güzel bir dip olacaktır. Doğru mu? Evet, çok güzel bir kalkış olduğunda buradan ikili dipten çok sağlıklı bir kalkış sergiliyoruz anlamına da gelebilecektir. Sahol grafiği lütfen aklınızın bir kenarında tutun. Peki yukarı doğru regresyon trendi var. Bu trendi aşağıya kırmış mı Sahol? Buyurun arkadaşlar, orayı da aşağıya kırmış durumda deyip bir sonraki hisseme geçiyorum. Aselsan'ın grafiği bu şekilde. Yine burada da bir ikili tepemiz var gördüğünüz gibi. Bir obomsu yapıya bürünmüş mü? Bürünmüş. Şunu da baştan özellikle belirteyim ki arkadaşlar, bunlar benim en beğendiğim, en sevdiğim, en güvendiğim hisseler. Lütfen sözlerimi bu bağlamda da anlamaya çalışın. Yani ben gündüz borsacıyken en çok ilgilendiğim, göz önünden ayırmadığım hisseler benim bunlar. Canım ciğerim yani. Canım ciğerim olan hisselerden bahsettiğimi de lütfen unutmayın. Şu şekilde bir boyun çizgisi söz konusu olacaksa eğer, bu obo çalışırsa hemen hemen nereye gösteriyor? iki yüz günlüğü gösteriyor. Peki buradaki ikili tepemizin hedefi aşağı yukarı neresidir derseniz, buyurun o da şu bölgeleri gösteriyor. Yani otuz dokuz liraları. Dolayısıyla hissemiz otuz dokuz liralara gelip yukarı dönerse ikili tepe hedefini gerçekleştirmiş olacak. Aşağıya iki yüz günlüğüne gelecekse aynı bir önceki hissemiz gibi mesela, o zaman da obo hedefini gerçekleştirmiş olacak. Dolayısıyla otuz altı ile otuz dokuz lira arasında ben şahsen bu hisseleri toplayabilir miyim? Evet, toplayabilirim.
Aselsan henüz daha bu yükselen regresyon trendimizin aşağısına gelmemiş. Az önceki hisseler gelmişti mesela, hatırlarsanız. Bunu günlüğe alıp ben hemen ona bakacak olursam hangi bölgede regresyon trendimizin altına gelecek? Buyurun arkadaşlar, hemen hemen şu bölgeler, yani kırk üç altmış dörtleri aşağıya verdiği takdirde Aselsan hissemizde dediğimiz senaryoya göre hareket ediyor anlamına gelir, unutmayın deyip bir sonraki hisseme geçiyorum. T T nokta com'da benim en beğendiğim hisselerden birisi. Onu öncelikle belirteyim arkadaşlar. Peki bu formasyon çalışırsa derken hangi formasyondan bahsediyorum? Buyurun, burada bir obo görüntüsü var. Bu obonun çalışıp çalışmadığını anlama noktamız boyun kırılımı. Burası yukarıdan aşağıya hedef belirleyeceksek. Bakın ben böyle çiziyorum ediyorum arkadaşlar. Bazıları bana şu şekilde mesajlar atıyorlar. Ya her şey iki tane çizgi olsaydı bütün grafikçiler zengin olurdu falan diyorlar. Tabii ki doğru arkadaşlar. Bu iki tane çizgi hep gerçek olsaydı bütün grafikçiler multimilyarder olurdu. E başka insan da hiçbir işini yapmazdı ki. Bütün sektörlerdeki insanlar işlerini bırakır grafikçi olurlardı. Bu bağlamda grafiklerin her zaman dediği yere gittiğini düşünmek çok saçma. Bunu ben her vesilede dile getiriyorum zaten. Peki bu obo gerçekleşir ve hissemiz düşüşünü kaydederse hemen hemen gördüğünüz gibi temel trend çizgimize inme ihtimali var. Orası nereye tekabül ediyor? yirmi doksanlara. yirmi doksanlar ne? Yine lacivert iki yüz günlüğümüze. Yani şu ana kadar baktığım bütün hisselerde aşağı yukarı iki yüz günlük hedefler görünüyor. Farkında mısınız arkadaşlar? Dolayısıyla bu da benim söylemlerimi bir adet daha, bir kademe daha yukarı çıkarıyor olabileceğine dair. Bu bağlamda izleyin lütfen bu videoyu diyorum ve geçiyorum bir sonraki hisseme. T-Trak'ı şu dakikaya kadar bahsettiğim hisselerden bir tık ayrı tutuyorum. Nedeni de ne biliyor musunuz? Şu düşen regresyon trendimizin yukarısına attığı için kendini. Ben ne demiştim geçen gün çektiğim videolarda da, bunun üzerine atarsa, E M A yirmi birin de üzerine atarsa hisselerimiz al veriyor demiştim. Dolayısıyla bu hissemiz şu an itibariyle al konumunda. Yani aslında alınacak hisselerden birisi durumunda Türk Traktörü arkadaşlar. Bunu bu bağlamda değerlendirin. Peki niye bu videoya kattınız o zaman? Burayı aşağıya indirirse ne olur arkadaşlar, düşünebiliyor musunuz? Buyurun. Burayı aşağı indirdiği takdirde çok güzel bir obo ve obonun sağ omuzunu yapmış oluyor. Dolayısıyla iki tarafa da gidebilecek bir grafik durumunda şu an T-Trak. Bu arada ben T-Trak'la Doğas'ın Cuma günü yaptığı hareketlerin çok manipülatif olduğunu düşünüyorum. Yani grupsal bir hareket olduğunu düşünüyorum. Emin de değilim aslında, pek açıp da incelemedim ama öyle bir hava veriyorlar açıkçası. Ama tekrar söyleyeyim. Normalde hissemiz şu an al durumunda ama bir yandan da beni korkutan bu obo yapısı var. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Boyun kırılım noktası burası. Onu çalıştıracak olursa iki yüz günlüğünde altını gösteriyor bize. Yani o güne kadar bakın bu regresyon trendimiz de aşağıya doğru hareket edeceği için, ki ben şunu hemen sona doğru uzatayım. Buyurun. Hemen hemen o noktalara tekabül edecektir. Orası da beş yüz seksenler, beş yüz yetmiş bir, hemen hemen buralara tekabül ediyor arkadaşlar. Çizgimizin düşüm noktası da yani beş yüz yetmiş beş beş yüz seksen aralığında bir yerlerde Benim analizime göre yani borsada bir salınım yapacaksa eğer böyle bir toplama noktası bize verebilir. T-Trak hissesi, lütfen bunu göz önünde bulunduralım ama bu hisseyi de iki yönlü olarak ele alalım lütfen deyip bir sonraki grafiğime geçiyorum. Vesbe de benim beğendiğim hisselerden birisi arkadaşlar. Yani şu ana kadar işlediğim grafikler kadar likit bir hisse, likit bir şirket olmasa da beğendiğim hisselerden birisi. Regresyon trendimizin yukarısını atacak olursa tabii ki al verecektir ancak şu cuma günkü kapanıştaki saçmalığı görüyor musunuz bilmiyorum. on beş altmış üç girmiş karanlık odaya ve on altı lira çıkmış ve hissenin içine bakacak olursanız on beş yetmiş on altı, yani bu kadar büyük bir marj çok saçma olsa gerek. Şurada bir obo görüntüsü vardı. Bu obo görüntüsünün ne yapacağına dair takibimizde olması gereken hisselerden birisi. Yukarı hareketine devam edecekse, bakın tam şurada kapatmış, tam göremeyebilirsiniz. Hissemiz şuraya gidip aşağıya gelecek olursa bu kez burada bir ikili tepe oluşacaktır. Ha, şu yeşilin üstüne atarsa aslında al veriyor. Bunu bu gözle dinleyebilirsiniz. Ama salı günü direkt bu hisseyi aşağıya verecek olurlarsa veya azıcık yukarı yapıp on altı yirmilere götürüp oradan hızla aşağıya vereceklerse bu ne anlama geliyor? Bu dediğim senaryonun çalışma ihtimali var anlamına geliyor. O zaman da ben ne yaparım? Şu şekilde bir hedef belirlerim ve kendime de alım noktaları belirlerim. Nereye tekabül ediyor? Bizim regresyon trendimizin dibine. Regresyon trendimizin dibi on üç yetmişler civarı. Çizgimiz de on üç elli. Yani on üç elli ile on dört lira arasında ben Vesbe'de tabii ki bu şartlar gerçekleşecek olursa ben şahsen alıcı olurum arkadaşlar. Gerisi de ya nasipler geçerim diyorum ve bir sonraki hisseme geçiyorum. Arkadaşlar Ereğli hissemizde bakın şurada görmüş olduğunuz ikili tepeden aşağıya düşüyor. Burada oboya sarıyor falan filan diyeceğim ama sol omzu bulmakta zorlanıyoruz açıkçası. Bir saatliği alınca evet, yani sol omuzu çok güzel yapmamış. Evet, sol omzu çok güzel yapmamış yani bu. Yani bu bir oboysa. Ancak hocam burayı kale alır bu adamlar her türlü uydurur bunu derseniz de ben şu bölgeden bir boyun kırılımı çizebilirim açıkçası. Ha, Ereğli'nin çok düşeceğine ihtimal veriyor muyum? Çok fazla vermiyorum. Ancak olmaz olmaz biliyorsunuz. Borsa dediğim salınımı yapacak olursa otuz altı ellilere gelme ihtimali var mı? Evet var arkadaşlar. Ancak bu hissenin buraya gelebilmesi için de temel trend çizgimizi kırması gerekiyor. Yani Ereğli bu durumda bilmiyorum kırar mı kırmaz mı nedir ama yakından takip etmemiz gerekiyor. Ancak bakın ben bu çizgiyi buradan çizmişim. Ben bu çizgiyi aşağı yukarı bu noktaya alacak olursam o zaman tabii ki işler değişiyor arkadaşlar. O zaman da şu noktalara değmek isteyebilir mi? otuz beşlere yani aşağı yukarı. Bunu takip etmemiz gerekiyor. Peki hocam bu formasyon çalışmazsa ne yapabilir Ereğli? Hemen kısaca bu bölgede ona değinmek istiyorum. Bu arada Ereğli'nin çizgilerini de biraz düzeltmeye gittim arkadaşlar. Şu yükselen regresyon trendimizi aşağı kırarsa iki yüz günlüğe tekabül ediyor burası. Buraya dikkat etmek lazım. Yok kardeşim ben yukarı gideceğim diyorsa da zaten şu regresyon trendimizi yukarı vermesi gerekiyor. Henüz E M A yirmi birimizin altına gelmiş durumda değil. Şurada kırk bir doksan altıların üzerine atacak olursa ve, de, ve devam edecek olursa eğer kırk dört on sekiz direnç olacaktır. kırk dört on sekizi geçerse de elimizde tutabiliriz Ereğli hissemizi. Ve ayrıca şurada gördüğünüz sarı düşenin de hisse fiyatıyla buluşma yeri de hemen hemen iki yüz günlüğe tekabül ediyor. Ereğli'yi de bu bağlamda takip edebiliriz deyip bir sonraki grafiğime geçiyorum. Bu formasyonlar çalışırsa işimiz çok zor hisselerimizden birisi de K C Hol arkadaşlar. Çok güzel bir obo görüntüsü olduğu zaten ekranda görünüyor. Yani bu formasyon işleyecekse zaten yeteri kadar adamlar mal dağıtmışlar anlamına da geliyor bu. Uzattıkça da uzatmışlar gördüğünüz gibi. Şu noktadan çizecek olursam ben hemen hemen nerelere gidebilir? K C Hol iki yüz günlüğün altını görür mü? Tabii ki bilemiyoruz. iki yüz günlük yüz yirmi lirada arkadaşlar. Bu formasyon tam hedefine gidecek olursa yüz on bir yüz on ikiler. Yani dolayısıyla yüz on iki lirayla yüz yirmi arasında benim için bir toplama bölgesi olabilir. Borsamızdaki salınım gerçekleşecekse K C Hol. Yok, gerçekleşmeyecek, yukarı gideceğiz. O zaman kırsın bu regresyon trendini yukarı o bölgede alayım deyip bir sonraki hisseme geçiyorum. Ekranda yine düşüş regresyon trendi içerisinde olan hisselerimizden olan N K'yı görüyorsunuz. N K'de şu şekilde bir obo yapısı var mı? Var. Burada bir ikili tepe var mı? Evet, o da var. Peki bunun çalışma noktası aşağı yukarı neresi olabilir derseniz yukarıdan aşağıya şuradan alayım. Hadi yukarıdan da almayayım ben. Şurasının boyun, şurasının boyun kırılımı olduğunu varsayacak olursam şu noktaya koyacağım tabii ki. Oralarda aşağı yukarı arkadaşlar temel trend çizgimize tekabül ediyor. Bakın arkadaşlar, bu hisseler bu kadar düşmez falan demeyin sakın bana. Bu hissemiz zaten çok yakın bir zamanda. Bakın şu tarihte otuz bir Ekim'de otuz bir liraymış. yedi Aralık'ta otuz iki liraymış bu hisse. Yani bu formasyon tam çalışırsa geleceğe hedef aşağı yukarı otuz liradan bahsediyorum. Yani borsada büyük bir hareket olacak olursa N K'nin otuz liraya gelmesi en fazla iki gündür arkadaşlar. Bunu da çok iyi biliyorsunuz. Ama tekrar tekrar söylüyorum. Bu bir düşecek videosu değildir. Bu formasyonlar hedefine giderse videosudur. Lütfen bu bağlamda izleyin deyip bir sonraki hisseme geçiyorum. Bir sonraki hissem İ S C T R arkadaşlar. Bakın regresyon trendimizin son gününü ben Perşembe günü alacak olursam aslına bakarsanız şu an E M A yirmi birin de üzerinde olduğu için İ S C T R al durumunda. Grafiklere bakacak olursak şu an itibariyle aslında İ S C T R al konumunda arkadaşlar. Hemen gidip alınacak bir hisse durumunda. Ancak borsamızla birlikte tabii, tabii ki bankalar öncülüğünde de olacaktır. Bunu aşağıya indirecek olursa, yani salı günü yukarı gitmeyip salı çarşamba günü bu şekilde aşağıya indirecek olursa ve E M A'ları aşağı doğru kırmaya başlayacaksa ben burada bir obodan bahsederim. O zaman da yukarıdan aşağıya şöyle bir çizgi çizdiğimde bu hissemizin şu diplere bakın hemen hemen yirmi liralara diyeyim ben gelebilme ihtimalini size göstermek istiyorum. Bu hisse yirmi liralara gelecekse çok güzel bir benim için şahsen alım fırsatı olacaktır. Bunun buradan kalktığını hayal etsenize. Şöyle ikili dip olacaktır. Aynı Ülker gibi bak. Ülker ne güzel geldi buradan ikili dipten yukarı gitti. Çok da güzel paralar kazandırdı. Onun benzeri bir harekete açık olduğunu düşünüyorum ben bu grafiklerin. Tekrar söylüyorum, bu bir düşüş videosu değildir. Ve hissemiz de şu an al konumundayken söylüyorum. Bakın ben bunu arkadaşlar. Bunu yukarı devam ettirecekse hissemiz zaten al durumda, çok güzel. Elinde olanlar kesinlikle satılması için bir neden yok. Şu an her şey çok güzel İ S C T R hissesinde. Ama bunu aşağıya indirip boyun kırılımını yapacak olursa sıkıntı başlar. Orası da zaten E M A ellilere yani yirmi iki otuz altıların altına gelirse hissemizde obomuz çalışıyor. İzlenimine kavuşur grafiğimiz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi İ S C T R aşağı doğru o şekilde formasyon hedefine giderken diğer bankaların yukarı gitmesini bekleyemeyiz değil mi arkadaşlar? Onların da benzer formasyonlar yapması lazım. İ S C T R bakın şu noktaya kadar çıkmış. Yani şu sol omzun üstünde duran bir hisse durumda. Çok daha diri duruyor aslında. Ancak bize daha güzel yol gösteren hissenin de Garan olduğunu düşünüyorum ben. Bakın hem E M A yirmi birin üzerinde hem de regresyon trendimizi yukarı kırıp aslında al durumuna geçmiş durumda. Yani ben şu an al durumundaki hisselerden bahsediyorum. Buyurun bunu aşağı indirecek olursa, sağ omuz yapacak olursa, burada çok güzel ikili tepemiz de var gördüğünüz gibi. Bunun hedefine gitmeye kalkarsa İ S C T R yani üç bankamız da aslında benzer hareketlerde. Dolayısıyla bu hissemizin de kırk dokuz otuz altılara elli lira diyelim, elli liralara gelme ihtimali var mı? Var. elli elli kırk arasına bu formasyon hedefine ulaşacak olursa gelme ihtimali var. Böyle bir şey olacak olursa benim adıma yine güzel bir alım fırsatı olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Yukarıya devam ederse de zaten hissemiz al durumunda, haberiniz olsun deyip bir sonraki hisseme geçiyorum. Sıradaki hissem de Akbank arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi bir E M A yirmi birin altında kapatan hisselerimizden birisi Akbank. Dolayısıyla düşüşe dair daha bir sinyal veriyor. Bu gözle takip etmenizi diliyorum. Bu da ikili tepeden düşüyor. Bu da bir obo görüntüsüne bürünüyor. Burayı aşağı verecek olursa boyun kırılımını takip etmemiz gerekiyor. Şu şekilde bir çizgi çizecek olursam da eğer, takribi arkadaşlar bu çizgiler kesinlikle net rakamlar vermezler insana. Aşağı yukarı otuz bir liraları gösteriyor mu? Evet gösteriyor arkadaşlar. Orası nereye tekabül ediyor? Büyük regresyon kanalımızın dibine tekabül ediyor. Bakın arkadaşlar, ben bu videoyu şu bölgede çekseydim, size deseydim ki bu hissenin buralara düşme ihtimali var. Yani otuz beş liradan bu hisse yirmi yedi liralara gidecek deseydim belki gülerdiniz ama buyurun arkadaşlar, grafik her şeyi anlatıyor. Bu hissenin bu regresyon trend dibinden tepeye gitme ihtimali varsa aşağı düşme ihtimali vardır. Oraya tekrar gidiyorsa tekrar aşağıya gelme ihtimali vardır. Lütfen bu bir ihtimal videosudur. Bu bir formasyonlar hedefine gidecekse videosudur. Bu üç tane bankadan bahsettim ben. üç tane banka zaten bu hedeflerine gidecekse diğer saydığım Sahol, K C Hol falan onlar da çok büyük hisseler. Dolayısıyla Borsamızda son bir sarsıntı geçirme ihtimalimiz var mı? Var ama bu obolar çalışmayıp, boyunlar kırılmayıp hisselerimiz yukarı da gidebilir. Bunu da göz önünde bulundurmanızı kesinlikle istiyorum. Ben bu hafta sonuna dair iki tane daha video çekmeyi planlıyorum. Şimdi söyleyeceğim şey size çok ilginç geliyor. Bakın arkadaşlar, istediğiniz grafikçiye gidin sorun. Takip ettiğiniz, işi bildiğine inandığınız insanlar varsa gidin sorun. Büyük hisselerin çoğunda ben düşüş formasyonları görürken, küçük ve orta ölçekli şirketlerin birçoğunda da yükseliş formasyonları görüyorum. Dolayısıyla bu hafta sonuna dair iki tane daha video çekeceğimi söyledim ya, bu iki videoda da yükseliş sinyalleri veren o hisselerimizi incelemek istiyorum. Ancak o videoyu da lütfen nasıl bu videoyu ben düşecek videosu değil kardeşim bu diyorsam o da bir yükselecek videosu değil. Yükseliş formasyonları çizen grafikleri size sunmak istiyorum o videolarda. Deyip bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.